Oğlum saatte olmuş lan. Ben diyordum on bir. on iki olmuştur. Evet, ben bu maçı salmam söyleyeyim. Overpass geldi. Sikerim bunları götünden. <laughs> Bunları ver götünden sikeriz ha. Adamlar sıkmayı bilmiyor.
Aa biri biri çok fena oynuyor. Direkt vurdu amına koyayım.
Bekle ben ona bir XANTARES pick atayım da.
Long var mı ya? Long var mı? Abi bu ne amına koyayım? Isınmayı on beş saniye veriyor. Amına koyduğum adamla karşılaşmam yirmi saniye zaten. Uçak geçiyor lan üstten amına. Abi şuna bak, takımda üç kişinin iyi skin sayısı. İsmi amına koyayım. Abi buraya oturun kalın amına koyayım. Ben B'ye gideyim. Hatta biri daha gelsin ben de B'ye.
İki kişi B gitsin.
Kim gelsin? Harun.
Hello team.
Bir dakika, kim gel?
Geldim. Geldim geldim.
Tamam.
Ben long gidiyorum. Ben long gidiyorum.
Tamam. Hello mate. Bak direkt şuradan şöyle atlıyorsun birader.
İki kişi A'yız yani. Şimdi sıçabiliriz söyleyeyim. İki kişi A'yız.
Tamam, döneriz en kötü. Açılmayın agalar.
Gel buradan. Çık üstüme, çık üstüme, çık üstüme.
Ay ananı sikim, çıkamadım üstüne. Kal. Ben buradan çıkabilir miyim? Çıkamam.
Geldi gel. Oo, iki kişi geldi.
Dönüyoruz.
Öldü biri. Tamam ikisi de öldü oğlum. Bir kişi daha, iki kişi daha var ama. Burası iki daha. Siktir ya, yalan amcık.
Oy. Bu vuruşu ben klip alıyorum. Oy.
Alırız böyle. Yakın yakın.
Alırız lan.
Bravo oğlum be. Almayacağız lan artık amına koyayım.
Allah'ım inşallah program açıktır. Program açık.
Ben gördüm vuruşunu, izledim amına.
Program açık kaydetmiş midir lan?
Program açıksa kaydediyordur.
Uuu, o vuruşu var ya direkt Instagram story.
Ben bir de bende bir de bende oyun komple kay bir de o- oyun bende komple kayıtlı amına. Sen hesapla. Ben gene
Ah oyun oyun gitti. Geldi geldi geldi.
yapma yarram, korkutma amına koyayım.
Oğlum sen mi ben?
Kanka o altı kapatacağım gene. Şurayı.
Sen oyunu niye full kaydediyorsun lan? Ama çok da yer kaplamıyordur ki.
Kanka üç gigabayt ya. Tam burayı kapattım. Gene aynı muhabbeti yapalım mı?
Senin iki terabayta koyma.
Bunlar dört kişi ha.
Sende silah var mı? Çık üstüme.
Dört kişiler.
Tamam.
Veya long var bir tane.
Kal böyle, kal böyle. Bura temiz.
Tamam bir şeye bakıyorum. Şuraya bakıyorum.
Bir tane long.
Geldi.
One long.
Mal amına koyayım. Zor. E-spor taktiği yapıyoruz. B'de teksin ha. A gidiyorum.
Tuvalet girmiş long. Ha, girmemiş.
Ananın amını sikeyim. Bir flash atmışım.
Tuvalet var, tuvalet var. Öldü.
Öldü. O silah almam lazım benim.
Long.
Long mu? Helal.
Oo bak bu silah da çok güzel ha. Işık hürmesi.
Işık hürmesi. Işık hürmesi.
Hüzmesiymiş. Hürmesi zannettim onu. Serdar abi çeke, çekerim ben istersen şey yapalım.
Gel Arda biz seninle aynı yere.
Sen sen sat. Şş, sen sat. Sen bana drop atın. Negev çekme oğlum.
Ne yaptın?
Tam böyle oynayalım. Tamam sen kendine çek. Tamam. Mükemmeliz. Hatta sen de Ser hatta sen de Serdar abi M dört at kendine de çek.
Sprey atacağım için. Silah. Aa sen şey mi çektin?
Serdar abi satsana.
Avuk çektin.
Aynen.
Arda sen üstüme çık.
Serdar abi sat. Tamam ben senin üstüne çıkarım.
Aa teknik mola teknik.
Kanka şey yapalım. Yakalım o altı var ya. Altı yakalım. O tüneli. O tüneli yakalım. Diğer tünele zıplayayım ben. Sen orada bekle. Kapıdan falan rushlayan olur diğer taraftan. O da demin giren vardı ya. Tamam Harun.
Ha.
Harun öldü amına koyayım.
Yok oğlum teknik mola ya. Ben çıktım.
üç vuruşta doksan üç, dört vuruşta yüz ne amına koyayım?
<laughs> yedi vuruşta bir. Pardon bir vuruş değildi. Çalmışım kanka helal. Oo, onun arvadını ön kamera açıldı.
Serdar abi senin valide niye sinirlendin lan bu kadar?
<laughs>
Survivor izliyor.
Ha, şakasın herhalde. Ha bu ne lan?
Başladı mı?
Hayır. Geldi. on saniye var.
Tamam.
Geldi. Ya siktiğim.
Ya orospu çocuğu psikolojisi ananı sikeyim senin ya.
Öyle anasının amından atlamayacaksın işte.
Arda hızlı bir blokla burada bir şey yapayım. Yanıcı at, yanıcı at. Senin yanıcın var mı? Var.
Ya.
Tamam.
Gel.
Burada üstte üstte üstte.
Üste A mı?
Ben bu elin senin.
Üstte vardı.
Geliyorum A'ya geliyorum.
Kendimi kör ettim.
Long var mı?
Mid'deki bayağı hasarlı mid'de vardı.
Tuvaleti kapamam lazım ki oynayayım.
Oğlum bir dakika. Tamam üç üçüz. Ben bu arada bu A'ya
B'ye dönsene. Oğlum sen niye A döndün? B dön.
B'deyim.
Tamam. Takas yaparız. Ee, son kişi zaten ya. Yarrağımı yesinler ama. Mid'e bir flash.
O son kişi var gelecek beni öldürecek.
Gördüm ben parkta. O low bayağı ya. Yarraydı o.
Silah yok ki onun. Neyi safe'leyecek amına koyayım? Smoke atmış amına. Silah geliyor olabilir lan.
Orange ses yapmasana.
Ben yapıyorum ses ama. Orada mo
Sen Orange mısın kardeşim?
Orange yapıyor orange.
Molly var.
Orange bizden değilmiş ki lan.
Kendim. Aynen.
Geldi.
Burada lan. Long gelmiş oğlum adam. Adam gelmiş amına koyayım bitti.
Tamam kazandık ya.
Pikleme. Bravo. Kuruyor mal amına koyayım.
Vuruyor lan.
Siktir et kursun.
Para alacak.
Kuramadı amına. Ananı sikeyim. Az siktir lan, para yok amına.
Atarım.
Aa, adam bana keleş attı amına koyayım.
Keleş mi? Gel takas.
Neyle? Siktir git M bir'ime oynuyorum amına. M dört A bir oynayamıyorum ben. Blok yok. Helal.
Biz o kadar kişinin arasında nasıl bloklanmadık lan Arda?
Kanka benim gideceğim yer belliydi zaten.
Gel üstüme çık, üstüme çık, üstüme çık.
Götümü döndüm direkt ama. O buraya flash geldi lan burası.
Körüm. Arda bir dur, bir dakika. Şuraya bir yakayım.
Girdi. O Galilli ya. Üste çıkacağım ben. Yer değişelim geç. Öldü o. Helal lan. Bir tane daha var. So. O vurdum onu. Helal lan bana. Helal lan oğlum. Neyiz biz amına koyayım? Bravo.
Nerede keleş? Keleş yok mu?
Galil var. Ne keleş lan. <clears throat> Ananı sikeyim. Az daha G'ye basıyordum onu.
Bir şey olmaz ya.
Sat. Sat. Lores şey değil mi ya? Efe.
Evet.
Ne istiyorsun Efe?
At bir şey.
Al amına.
Avuk attı adam.
Kanka herkesin herkesin oynayabileceği çok basit bir silah attım.
Param yok.
Senin kafanı sikeyim ben.
Abi bir de, bir de bu lo, bir de bu lavuğun üstüne düştüm. Nasıl canım gitti benim?
Lavu falan ayıp oluyor yarram.
Bak.
Atla üstüme.
Bak hazır mısın?
Nice.
Oha bir yanıcı atmışım on numara.
<laughs> Şurayı kapa. Siktimin salağı. Üste çıkıyorum yine.
Benim üstüme çıksana.
Yok yok. Yukarıya çıktım direkt.
Var var var.
Bomba galiba.
Öldü. B bir. Öldü. Bir tane daha var lan.
Açma açma.
Öldü. Fena oynuyorum ya.
Ya orası kim alacak?
Oha.
Keleş var orada bak. Şurada A K var. Kan şuradan şurayı vuruyorum onu.
Audi.
Çok dar vurdum ya.
Ananı sikeyim. Adam ne attı yere? M dört attı lan. Silah çekmeyin birisi. Serdar abi silah çekme. Bak adam yere M dört attı. Enayi amına. Hiç Serdar abi dinlemiyor ki bizi. Cevap da vermiyor. M dört var yerde. Helal. Bak şuraya atlıyorsun. Ne var elinde senin? Sen niye geç kaldın ki? Havada yandı amına.
Ya siktir git ya.
A A.
Oha.
Ruslara bak, Ruslara bak ya.
A mı?
Amına koyayım Rusları. A A A.
Of, bizim giriş halis mi?
Yalnız var ya harbiden yırtık dondan çıkan yarrak gibi zıpladık hemen.
Bakma. Bir tanesi içeride.
Kanka vuracaksın diye bekledim. Kaçmışsın amına koyayım. Çok sağlam el verdik. Siz açılıyorsunuz mu abi?
Hayır.
Şöyle bakayım. Ananı sikeyim. Para kalmadı gene. Neyse M P dokuz devam.
Ben atayım, droplayayım size. O iki kişiye droplarım.
Ha, yok gerek yok ya. Serdar abi oto çekecek zaten amına koyayım. Yani. Tamam böyle devam. Aynı stil ya. Devam edin abi. Açılmayın yeter. Kanka üçüncü merdiven var ya onu atlayacağım. Ananı sikeyim nevrim döndü.
<laughs> Gel üstüme.
Kanka bununla mı? Dur. Bura oynayacaklar.
Ben bir yere smoke attım. Nereye gitti o? Ben buraya atlayacağım. İnat ettim arkadaş.
Evet burada üç tane vardı.
Öldü biri.
Burada üç tane vardı. üç tane vardı.
A K düşürdüm lan şansımı sikeyim.
Arma ne yaptın lan? Sağır ol. Adam var.
Bomba burada. Bana niye vuruyorsun ya? Siktimin salağı ya. Mal amına koyayım. Cahil. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu adamlar salak amına koyayım ya. Arkalarını dönmüyor. Sen niye bana vurdun?
Maçın seyrini değiştirecek o hamle yapayım mı? Yapıyorum o zaman.
Hazır mısın?
Aman oğlu. Zıplama salak düz in.
Yok ben fantezim var. Ben zıplayarak indim. Gel üstüme.
Duvara dibine girsene ha. Bura yok ki. Kapattım zaten amına koyayım. A oynayacaklar kesin.
Ananı sikeyim, oto düştü.
Longa bir insan baktığı sürede ben cayır cayır ölürüm ki normal yani.
Longa kim bakmıyor oğlum?
Long'dan gelmedi ki adam. Balondan geldi.
Mid'den long tarafına adam döndü şey
Otur otur bir yere.
Hayır long'dan gelmedi.
havuz tarafından da bakıyor.
Bir yere otur.
Balondan geldi o. Gördüm.
Harun bir yere otur kanka. Aa biri low.
İkisi olmuş. Şu keleşi alsam.
Biri low, biri oto kesin.
Ooo, şak etti kafa.
Bir tane low var.
Nice aldım. Ah!
Ah.
Sage.
Ananı sikeyim ya.
Bura bura bura.
At grenade attı ya. Grenade grenade.
Grenade grenade grenade.
You are not having... Reload man. Abi yapma bak, zorluyorsun şu an ya. Reloading. Vay amına koyayım, şansını sikeyim. Adamdaki şans da ne amına koyayım.
Ölecek olsam. Ben bir F
Acaba dört tane yanıcı alabilsek ne olur amına koyayım. Ananı sikeyim.
<laughs> Var ya.
Yakarım etrafı.
Alsana şunu kanka.
Pay Pyro'ya dönerim.
Harun Harun.
Keşke satıp amına koyayım şey yapsaydım.
Yo, orta silah attım, biri kullanır diye.
Tamam ben alırım abi. Sen hasar yemediği üstünden şey yaptın oğlum. Ananı sikeyim. Yanlışlıkla kendime ateş attım ama. Allah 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 Allah. Orospu çocuğuna bak. Rushlamayın.
Raşlama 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 raşlama.
Ben salaklık yaptım. B olabilir.
Hmm.
B. B B.
Bak tam flash'ın sesi düştüm ya.
B iki flash geldi amına. Sağın yakın.
Tamam korkmayın. Bir dakika bir sakin.
Helal oğlum. Rahat ol.
Ananı gözünü sikeyim. Suda beyler.
Ortada yani şeyde. Ha, at oraya molly. Tamam. Bak keleş var. A K alabilirsin.
Side var side. iki. B side.
Nice oğlum. Serdar abi gelmen lazım artık. Pikleme pikleme.
Son B side'in.
Aa! Serdar abi low H P.
B B B. B B B B B.
Abi gözünüzü seveyim ya.
Amına kodum. Smoke niye atıyorsun sen? Sikecekler. Smoke içi olabilir abi. Dikkat et sen. Flash bizimkiden geldi. Abi bulup otur artık.
O köşedeki kutuda durabilir bu arada.
Bulup oturman lazım artık.
Gör.
Bu malı alamaz.
Mal bizim mal adam mal. elli sekiz vurmuşum adama bak.
Smoke içi oldum demiştim.
Adama elli sekiz vurmuşum. Böyle ekranı hafiften biraz güçlü olursanız alıyorsunuz yani. Oğlum şu el bitsin de çamaşırları toplayacağım lan.
Bir insan neden yüklemini siker ki?
Bak sağlam parası bitti amına koyayım. Bak görüyor musun yarrağımı? Anten tipli orospu evladı. Senin gözünü görünü sikeyim ben.
<laughs> Böyle yapıyor ya.
Bir de böyle yapıyor aman oluyor.
Ne bak.
Anasını amına atacağım.
Lan ne bak. <laughs> Ne bakıyorsun diyor adam sana.
Abi ne salak adam bu ya.
Oy. Çok iyi döndüm de.
Bu nereye atıyor smoke?
Oy.
Sana çarptı smoke amına. Açılma açılma.
Açılacağım.
Harun açılma.
Temiz.
Açılmayın beyler.
Temiz. Oo.
Şş, geliyor oradan, geliyor oradan. Geliyor oradan.
B, B tertemiz. B tertemiz. Dönün.
Long var mı bizden? Oğlum çok öndesiniz lan.
Ay pardon
B, B şey.
Beyler flash atarım bak.
pardon pardon.
Flash atar. Flash attım. Aa, alttan gelmiş, alttan gelmiş. Solunuzda beyler. Serdar abi önünde. Ha orada. Tam o tam orada götten yedim onu.
Nerede?
Bakın.
Oo çok güzel. Bilmiyorum.
Tam onun üstüne
Son adam ya. Son adam kanka, git silah al. Harun.
gördün mü? beş mermi yemedi.
Onun canı bir, onun canı bir.
beş mermi yemedi.
Onun canı bir amına.
Osursanız ölebilecek.
Dur sus. Serdar abi sakin, pikleme ya. Pikleme.
Kaç vurmuşum biliyor musun? seksen iki. beş mermi. Ben bir el daha koyayım arkadaşlar.
Abi sabahları tek kurtarıcı sigara kahve olan tek kişisindir.
Eko değilim bu arada.
Ne?
Bu ne amına koyayım? Kan abi kız diyor ki, kızın bir tanesi tabii. Şey e, sabah sigara ve kahve uya- içmeden uyanamıyorum diyor. Adam bir tanesi yazmış ki amına kodumu salağı sigarayı içine çekmiyor. <laughs> Salak oğlum bu karı millet var ya, tam gerizekalı amına koyayım.
Ne alaka lan be adam?
Ananı sikim, dikoyu attım yere bak.
Ben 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 atmadım. Ben mi attım?
Evet evet gördüm. Adamlar B.
Pardon ben attım.
Orayı tutarsam burayı oynarım. Kal orada, orada kal. Kal burayı. Öldü. Bomba bende. Bombaya yatıyorum beyler, gelsenize. Toplanın bana doğru. Harun arka tarafa baksana kapıya. Tam orası da dolu.
Gel.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Bana bir şey.
Beyler bunlar pusmuş pusmuş her yere.
Orada kalsan orada kal. Arkama bak, arkama bak. Durabildiğim kadar uzağa gideyim de şöyle. Heh. Flash gelmedi bana.
Bu amanoğulları döner biliyor musun? T A site'den döner amına koyayım.
Geldi. İki hit yedi.
Tam pikle. Helal.
Öldü.
Pikleme. Geri gel bana. Bana doğru yaklaşsana burada. Mal amına. Keleş var mı ya?
Ez bir maç.
Hadi! Beyler avukla değişirim. Serdar abi.
Avukla değişmeye gerek yok. Son round mı? Bu son round mı?
Abi.
Al şunu şu.
A K A K alırsan değişirim.
Al.
Şey avukla değişirim A K'yi.
Al, al, Avgu, Avgu Serdar abi attım. Serdar abi Avgu attım. Lan nereye attım?
Al abi.
Nereye var?
<laughs>
Oyna. Serdar abi de için pişine vuruyor amına koyayım. Gitmemi istiyor amına.
Ben şu an bak.
Molly'yi buraya attım yanlışlıkla ya.
Buradalar, buradalar, burada, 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 burada.
A mı?
Var, burada. Var, var, A var, A var.
A, one B.
Ama B var. B mi A mı oğlum?
A da var. A da var, A da var.
Öldü abi. B öldü.
B öldü mü?
B giriş öldü.
Açılıyorum.
Hafiften açıl bakayım yavrum.
Bir tane sağ var galiba benim burada.
Yo. Kimse yok.
Çıtırından bir ses aldım. Yok mu?
İçeri oynamamız lazım. Menduska diye isim mi olur? Aman oğlu oyna içeri.
Bir tane daha var orada. Bir tane daha var orada.
Nerede orada var?
Sen de, sen değil.
Öldü. Bomba bende gene. Üste bakıyor mu Serdar abi?
Evet orada orada.
Tamam.
Bakıyor bakıyor.
Tamam mükemmelsiniz oğlum. Tamam teröriste de üç el aldık mı biz de maç. Sabahları ya oğlum atıyorum direkt gruba bakın sikerim ya. Ne yapıyoruz beyler? Bence B yapalım ama.
Virgül attım yanlışlıkla.
Allahsız gibi B'ye gidelim.
Duran veriyordur. Vurduruyordur.
Hadi duran vurduruyordur amına koyayım. Şuradan ses geliyor biliyor musunuz? Kapıya yaklaşınca.
Abi bu ne yapıyor? Shift basıyor gözünü sevdiğim. Ben mal gibi ölmeye gidiyorum.
Flash yedik. B boş beyler. Zort. Zort B komple boş.
Girin B'ye girin.
Bomba yedim ananı sikeyim. Flash! Değilmiş koymuş amına. O kadar hızlı tepki veriyorum ki artık. Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu beyler suda suda.
T'den dönmüş. Şuna bak. İbnelere bak amına. Yarınları yok mu tarıyorlar. Kesin şurada amına. Burada desi götüm sikin. Değilmiş. Yaraydık göt gitti.
Tamam. Adam save'ledi. He, karşı takımda bir tane A F K var.
Pistol mü seviliyor?
Bir tane A F K var. Gidin onu kesin. Kill gelsin.
Ananın amı ben nasıl öldüm amına koyayım? altmış altmış can yedim şeyden A T'den. Tek nine. Tek nine full zırh çift şey. Flash. Benim kombom bu kanka.
Tek nine flash mı?
Aynen. Tek nine flash zırh.
Full mü?
Full.
Challenge diyorsun yani.
Full zırh. Allah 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 Allah
Allah Akbar. Flashlayın flashlayın. Flashladım.
Allah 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 Allah.
Arkanızı dön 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 arkana dön arkana dön arkana.
Longa flash.
Seriye flashlıyorum bakma.
Bura biri var.
Tamam çok iyi flash.
Ananı sikeyim. Adamın kafaya bir tane patlattım. O long abi o low baya.
Geliyorum. Çok iyi.
Bravo oğlum.
Eyvallah. Eyvallah.
Deagle mı lan bu enayi Deagle'ı? Deagle'la oynayamam. Deneriz. Orospuluk yapma biraz da kill sal bize. Piç kurusu.
Ananı sikeyim. Low kanka bir canı. Bir canı bir. Heh. Saldım sana bak. Beleş kill.
Deagle oynayamam. Altımda amcık duydun mu? Baba. Nerede lan o? Şuraya çıktı herhalde. Ha, infoları görüyor musun amına koyayım? İnfoları duyuyor musun kanka?
Aynen.
Ay.
Ne kadar güzel bir tepkiydi o amına koyayım. Aynen. Ama Serdar abi konuşmuyor mesela. O üzüyor beni yani. Kalbimi kırıyorsun Serdar abi. <laughs>
Bombaya bana at, bombayı bana at, bombayı bana at. Ben B'ye Yanlışlıkla attım.
E o zaman niye atıyorsun amına koyayım?
Sonradan aklıma geldi. Siz gidin ha. Yürü gidin. Yürü.
Sıkılın abi. <laughs> Sıkılın abi. Hepimiz de geliyoruz arkasından. O ayrı.
Tam bir U M P beş var. Duydum. Ne yapıyorum lan ben?
Bombayla kör oldum az önce.
Allah!
Ananı bacını sikeyim senin ya. Pusmuş beyler oraya. Kapı girişine. Orada sıkın alırsınız.
Ya Simon için ateş mi attın ardından?
Evet.
Mal mısın amına koyayım?
Ne kadar değil mi?
Kazandık hele ya. Raştı amına. Sonuncu A F K yapıştır. Sikerim alanı bak.
A F K değil. A F K yok olmadı onlara da.
Aha.
Aa!
<laughs>
Bağırma oğlum.
Sakin ol.
Nerede öldün oğlum? Bağırnak onu söylesen keşke adam vursak.
Boş yerden al. Aa, adam görmüş lan.
Bekle bekle baba.
Al.
Amını sikeyim ben senin ya.
<laughs> İyi.
Kaç olduk lan? dört bin beş yüz hiçbir şey atmamışız.
beş üç yüz oldum ben. beş bin üç yüzdüm. beş bin dört yüz otuz dokuz ne?
Dört.
Harun, Harun,
Orospu çocuğu.
Ha.
Harun.